Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 10 Haziran Perşembe günü akşam 20.45 sularındayız. Altın, ons ve gram trend analizine, günlük kısa vadeli analizlere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Her zamanki gibi dünkü özetlere bakalım ve bugünkü durumu hızlıca geçelim. Gram altında arkadaşlar yarınki haberlerle beraber 515 ve 511 TL'ler görülebilir demiştik. Ons arkadaşlar tatsız, yarın önemli, yani bugün önemli demiştik. Takipteyiz diye sizlere aktarmıştık. Öncelikle arkadaşlar özetimize bakarsak ons altında düzeltme devam ediyor. Son ümit yarın 1898'ler kırılmazsa tekrar düşüş trendine girebiliriz demiştik. Yarınki veriler ons açısından önemli, takipteyiz demiştik. Destek dirençleri yazdıktan sonra da arkadaşlar gram altında düşüş trendi devam ediyor. 518 benim şahsi beklentim, bir sonraki hedef. Orası da kırılırsa arkadaşlar daha alt noktalarda 515 ve 511'lerin gelebileceğinden bahsetmiştik ve 524 altında kaldıkça da düşüş trendinin devam edeceğini sizlere aktarmıştık. Şimdi ons tarafından başlarsak arkadaşlar bugün öncelikle haber akışları oldukça önemliydi. Saatlik bazdaki grafiği açarsak bakın burada çok sert bir düşüş meydana geldi. 1880'lerden 1870'e, sonrasında da hemen sonrasında tekrardan çok sert bir yükseliş yaşandı. 1870'lerden de burada 1895'lere kadar yükselmiş durumdayız. Peki neydi bu haberler? Bu haberlere baktığımızda bugün arkadaşlar Amerikan enflasyon verileri açıklandı. 0.4 bekleniyordu, 0.7 oldu. Bunun yüksek çıkması arkadaşlar ben sizlere ons tarafında aşağı doğru yönlü harekete sebep olabileceğinden bahsetmiştim. Bu benim şahsi fikrimdi. Burada da yine işsizlik hakkından yararlanmanın da 376 çıkması arkadaşlar. Burada da yine ters bir durum olduğu için yine bizim ons tarafına olumlu bir miktarda olsa arkadaşlar etki yarattığını düşünüyorum. Çünkü burada işsizliğin beklenenden fazla başvuru olması daha para basmaya ihtiyaç var manasına gelebilir diye düşünmüştüm ama tabii ki ben bunun ons tarafına olumlu yansıdığını doğrudan düşünmüyorum. Çünkü bu değerler çok yakın. Çünkü buradaki değer arkadaşlar daha belirgin. Yani 0.4 ve 0.7 arasında oldukça fark var, beklenenden fazla. Yani onsun aşağı gitmesine sebep olabilecek durum daha baskın olması gerektiğini düşünüyorum. Ben bu haber akışlarına bakarak. Şimdi bizim esas meselemize dönersek arkadaşlar biz burada teknik olarak baktığımızda gördüğünüz gibi burada yine şöyle 5 dakikalık grafiğe gidelim. 5 dakikalık grafiğe gittiğimizde saat 3.30 sularında baktığımızda nasıl olmuş hareket? Hatta 1 dakikalık duruma geçmemiz lazım. Var mı? Evet var ama biraz daha geri gitmemiz lazım.
Evet, burada arkadaşlar haberin geldiği işsizlik haklarından yararlanması ve enflasyon verilerinin olduğu noktada biz 1876'lardayken birden 1870'lere düştü. Sert bir düşüş oldu. Aslında habere etkisi o iki verinin bu arkadaşlar. Ancak sonrasında yukarı doğru tekrar döndü. Bu ne anlama geliyor diye sorarsanız arkadaşlar teknik olarak ben size açıklayayım. Ben bu gibi hareketler gördüğümde terse yatırma hareketi olarak ben bunu algılıyorum. Burada önemli olan arkadaşlar trend. Trend de ne diyor? Trend aslında bize diyor ki burada ben haber akışlarıyla beraber 1870'lere kadar gittim ama aslında çok fazla düşecek yerim kalmadı diyor. Yani şöyle göstereyim. Günlük bazda grafiğe geçtim. Günlük bazdaki grafiğe geçtiğimizde de bakın bu turuncu çizgiye kadar gelmiş. Yani neredeyse 1867'lere kadar gelmiş durumda ve sonrasında da tekrardan toparlamış. Yani ben artık düşebileceğim kadar düştüm ve burada da ben ucuz gördüğüm için bunu tekrardan toparladım ve yukarı doğru götürdüm. Bu noktadan aldım ve tekrardan yukarı doğru bizim de arkadaşlar tekrardan önemli noktamız dün de bahsettiğimiz gibi 1898'lerin üzerinde kapatmamız gerekiyor demiştik. Halen o noktanın üzerinde değiliz bu arada, onu da söyleyeyim size. Halen rahatlamadığını düşünüyorum. Çünkü şöyle göstereyim. Bakın şu düşen kanalın üzerine çıkamadık hala. 1898'leri kırmamız gerekiyor. Ancak ben 1893'lerden yanlış hatırlamıyorsam veya 92'lerden ons altın sinyal tablosunda 3 gün önce bir yükseliş sinyalinin oluştuğunu ve burada da 1905'lere kadar gitmiştik ve bu sinyal bozulmak üzereydi arkadaşlar. Hatta bugün neredeyse düşüş trendine girmiştik ama biz şu an yine 1892'ler bizim için önemli yanlış hatırlamıyorsam. Bir bakalım ona. Evet, 1800 günlük bazı açmamız lazım. 1892-93 seviyesi önemli koruyor ve tam o noktadayız arkadaşlar. Ve yine kıl payı durumu kurtarmış gözüküyor. Yani ucuz noktada beklenti haber akışıyla alındı. 1870'lerde malı topladılar. 1900'e getirdiler. Belki de 1900'den arkadaşlar buradan tekrar aşağı mı vuracaklar? Yoksa bu 1900'leri kıracak mıyız? Bu en geç 2 gün içerisinde ben belli olacağını düşünüyorum. Bunu da takipteyiz. Bu asıl meselemiz burada bizim teknik olarak bu. Yoksa her haber akışını takip ederek bir sonuca varmak bizi burada yanlış duruma sevk edebilir. Neden? Biz teknik analizi neden anlatıyoruz arkadaşlar? Haber akışlarını sadece siz görmüyorsunuz. Hatta teknik analizde de sadece siz görmüyorsunuz. Adamlar bunu gözlemliyor. Bakın burada ana destek noktasını hatırlıyor musunuz? 1855'i burada tam tespit etmiştik. Nokta atışı olarak ve burada da ana yükseliş trendinin olduğu nokta tam 1870'ten geçiyordu ve burada daha fazla alta gitmeyeceğini düşünen yatırımcılar tekrardan yukarı toparlattı. Ancak biz burada üst noktada 1900, alt noktada 1872 hatta 1898 arasında sıkışıp kaldık.
Ve buranın da arkadaşlar 15 Haziran'a kadar bu şekilde devam etmesi söz konusu olabilir. İki gün içerisinde de şuradan bir dönüş olacak mı? En azından şu 1875'lere tekrar gelebiliriz. Sonrasında tekrar bir 1892'ye gidebiliriz ve sonrasında da aşağı mı yukarı mı belli olacak diye benim kafamda oluşan senaryo bu arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Ons altın tarafında durum bu. Ana hareket burada. Burada kırıldıktan sonra arkadaşlar 1900'lerde ve sonrasında da bir düşüş trendi oluşmuştu. Burada ufak bir yükseliş trendi var arkadaşlar. Yani çok büyük bir boyutlu bir şey beklememek gerekiyor. Çünkü biz şu trendi üstten gelen düşen kanalı kırmadıkça şuradaki başlayan yükseliş hareketi 1850'lerden 1900'e. Bu arada bu da az bir şey değil arkadaşlar. 1900'ü 1900 bölü 1855'e kadar düştük. %2,5'luk bir yükseliş trendi oluşmuş durumda. Ama burada esas olay bu çizginin üzerine çıkıp çıkmayacağımız. Yoksa biz tekrardan aşağı doğru meyilleniriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da takip etmek gerekiyor. Kaldı ki haftalık bazda da burada gevşeme hareketleri mevcut. Henüz net bir durum olmayabilir arkadaşlar. Bunu da yine hafta sonu aylık ve haftalık o veya orta vade ve uzun vadeli analizlerde tartışmaya devam edeceğiz diyelim arkadaşlar. Çok fazla artık uzatmayıp biz burada sinyalimizin çok ufak bir sinyal olsa da arkadaşlar, ufak bir yükseliş trendi olsa da koruyoruz. 1893 üzerinde kaldıkça kısacası. Gram altın tarafına geçelim arkadaşlar. Gram altın tarafında dediğimiz gibi 515-511 seviyesi kapakta da attığımız gibi geldi arkadaşlar. Bugün en düşük 510.3'ü gördük ve çok önemli değil 511, 510.3. Bu seviyelerden bir miktar tepki yükselişi şu an oluşmuş durumda. Düşüş trendi devam ediyor arkadaşlar. Düşüş trendinin de ben 520'lerin altında kaldıkça devam edeceğini düşünüyorum. Şu anki duruma baktığımızda indikatörler de bunu gösteriyor. Bizim tekrardan 509'ları, 510'ları test etmemiz olası diye ben düşünüyorum, yatırım tavsiyesi olmadan bu şekilde aktaralım. Ve burada da yine hatırlarsanız gram altın sinyal tablomuzda en son sinyal bakın 526'dan düşüş olarak aktarmıştık. Ne zaman? Burada 8 Haziran tarihinde ve burada da 509'lara, 510'lara kadar geldik. Nereden? 532'lerden, hatta 538'ler gecelik anlık olarak gözükmüştü. Hatırlarsınız dolar ani bir şekilde yükseldiğinde ve 530'lardan 535'lerden 510'lara 25 TL'lik bir düşüşü analiz sistemimiz 526'larda tespit etmiş durumda. Yatırım tavsiyesi olmadan bu sinyalleri de sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz arkadaşlar. İşte teknik analizin gücü bu diyerek. Peki şimdi burada da yine düşüş trendinin bir miktar daha devam edebileceğinden bahsettik. Kısa vadede bir tepki yükselişi olabilir mi?
Diye baktığımızda arkadaşlar henüz gözlemleyemiyorum. Bir 510'ları tekrardan test ettikten sonra acaba dönebilir miyiz diye bakacağız. Bu durumda da 515'ler ilk hedefimiz, ilk direncimiz olur diye düşünüyorum. Burada da yine yarın öğlen belki en iyi ihtimalle gelme durumu olabilir bu tepki yükselişlerin. Peki arkadaşlar çok fazla uzatmayalım isterseniz. Şimdi özetimizi yapalım. Ons altında ufak yükseliş trendi bugün ana destek noktası olan 1870'e deyip haber ile deyip tekrar tepki ile yükseliş trendini devam ettirdi. 1893 üzerinde kaldıkça bu trend devam eder. Asıl yükseliş trendinin güçlenmesi için 1898 kırılmalı. Peki destek dirençleri yazalım. 1893, 1890, 1885, 1880 ve 1870 seviyesini artık yazmayacağım. 1872 yazacağım. Direnç noktasında da arkadaşlar dünkü bu arada yazdığımız direnç seviyesi de çok iyi çalıştı. Bakın burada 1870'lerin önemli olduğunu bahsetmiştik. Tam o noktadan zınk diye geri döndü arkadaşlar. Bunu da belirtmek de fayda var. Direnç noktasında 1895, 1898, 1900, 1905 seviyelerini yazabiliriz. Sonrasında da 1912'ler bulunmakta arkadaşlar. Peki gram tarafına geçtik. Gram altında düşüş trendi devam ediyor. 515 ve 511 görüldü. 520 altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Destek burada 510, 508, 505, 500 TL'ye de yine uzak tarafta yazalım ani bir durum olursa. Direnç noktasına da 515 artık direnç oldu, 518 direnç oldu, 520'de bir sonraki direncimiz oldu diye düşünüyorum ben. Evet, şu şekilde özetimizi kaydedelim. Şuraya koyarak ve son olarak da arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz memnun oluruz. Ve burada da teknik analiz eğitim setimiz var ilgilenen arkadaşlar için. 105 videodan 6-7 saatlik bir videodan oluşan eğitim setimize katılmak isteyen arkadaşlar için burada bir mail adresimiz var koşullar için. Hoşça kalın, iyi akşamlar.